Hutbede Atatürk'ün adı yok. Evet. E, memleketin on yıl bu insanlar savaştı, on yıl. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yirmi iki. Yüzyıllardır gerileyen, toprakları işgal edilen bir millet ve devlet ilk defa dur dedi. Ve dur diyen o komutan Mustafa Kemal Atatürk. Kim için? Bu millet için. Bu milletin yaşamı için, inancı için, kültürü için, camisi için, ezanı için Diyanet İşleri Başkanı bu milletin milli ve manevi duygularını taşıyan bir insan değil. Siyaset yapıyor, birilerine yaranıyor, kime yarandığını da bilmiyorum. Allah onu ıslah etsin. Hutbede yok. Hutbede yok. Ne vatanı, ne milleti, ne bayrağı, ne cumhuriyeti, ne devleti temsil edemez bir Diyanet İşleri Başkanı resmen zapt etti, gasp etti. Bu milletin inancını da mahvetti. Allah ıslah etsin onu.
Aldım efendim. Alayım bakalım.